Şu an şehrimizin en eski sokağındayım. Burada biraz sizinle karlarda yürüyüş yapalım. Olur mu? Şurası bir kuaför salonu. Eski yapıyı tamamen korumuşlar. Hala binaların 200 yılın üstünde hayatta olması ve hepsi ahşap. Burası şehrin en turistik yeri. Burası minik bir kafe. Şurası da bir kafe. Ay, camları çok güzel süslemişler. İçerisi dolu şu anda. Bu saatte genelde yaşlılar dışarıda oluyor yürüyüş için. Saat 11 civarı. Şurası bir restoran. Şu an kapalı. Saat 11 civarında genelde öğle yemeklerini yedikleri için dışarıda oluyorlar. Şurası yeni açıldı. Çok güzel şeyler var. %70 indirim varmış şu anda Noel eşyalarında. Çok güzel içerisi ama bayıldım süslere. Karşıda antikacı var, kırmızı bina. Burası böyle el yapımı eşyaların olduğu bir galeri. Sanatsal şeyler daha ağırlıkta.
Şurası alt sırada yine eski yerleşim yeri, oturanlar da var orada tam deniz kenarında. Şurası bir kafe bar. Şurası bir yine kuaför sanırım. Evet, kuaför. Yazın çok turist alıyor bu şehir. Güneyle kuzeyi birleştiren bir yol var, E6 yolu. Oranın üzerinde olduğu için çok fazla durup gezen var. Şurası da bir restoran ama saat 4 ile 1 arası açıkmış. Şu an kapalı. Noel tatilinden sonra kapatmışlar uzun süreli. Ocak'ta tekrar açacağız yazıyor üstünde. Ocağın 22'sinde. Karlar boyumuzu aştı. Her yerde bakın kürüyüp kenarlara topluyorlar böyle. Size bir tane şimdi şeyi göstereceğim. Dişçi. <clears throat> Şunları gördünüz mü? Korkmayın da. Maske var yüzlerinde. Arkadaki evlerden bazıları bu arada müze. Yazın daha çok geziliyor. Şurası yine antikacı. Camlarını çekeyim size. Kara batmadan. Bayağı derin karlar. Şöyle. Çok eski eşyalar var üzerinde.
Gördünüz mü? Ama kapalı burası uzun zamandır. Önceden açıktı. Belki yazın yine açarlar. Çok antika şeyler var içerisinde. Aynı zamanda kafe gibi de burası. Gaz lambaları falan var. Tanıdık şeyler görüyorsunuzdur muhtemelen şu an. Ütüler. Eski ütüler. Bakır demlikler. Gaz lambaları. Süt. Güğüm diyoruz biz de. Siz ne diyorsunuz bilmiyorum şunlar. Süt güğümleri. Böyle bir yer. Şuraya bakar mısınız? Tannlege yani dişçi. Norveç'te minnoş bir dişçi. Bayağı tarihi bir binada. Sarkıtlara bakar mısınız? Ne durumdalar? Oo, birisinin kafasına düşse kafası yarılır. Bu ne? Bunları indirmeleri lazım aşağıya, çok tehlikeli. Şöyle burayı da göstereyim. Şöyle bir yer. Burası da kafe. Restoran kafe gibi geçiyor. Çok eski burası da. Hani öyle bir tanıtıyorum ki yolunuz düşerse her yeri bileceksiniz. <laughs> Elinizde koymuş gibi her yeri bulacaksınız. Şurası da sağlık ocağımız minnoş. Bakın size göstereyim, yeri çok güzel. Tam denizin kıyısında. Bu tarafta da gün doğmaya çalışıyor hala. Çok gidemeyeceğim. Bayağı bir tıkalı orası çünkü. Batmayayım. Böyle bir yer. Nasıl buldunuz sağlık ocağımızı? Çok minnoş değil mi? Sjøgata deniz kenarındaki yolların hepsine Sjøgata diyorlar. O yüzden hastane sağlık ocağının adı da Sjøgata. Sjø deniz demek. Gata da sokak. Şurası da turist informasyon alanı ama yazın tabii açık oluyor burası. Turistler için bilgi veriyor.
Bana bu videoda eşlik ettiğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.